Şu günlerde televizyonda, daha doğrusu televizyonlarda en çok konuşulan konulardan birisi teknolojik fobi. İşte dünya teknolojide çok ilerliyor. İnsanlar insanları daha yakından takip edecek, bütün hayatını bilecek ve insanları köleleştirecek diye bir korku var. Bu korku teknolojinin kimin elinde olduğuna bağlı. Eğer gerçekten teknolojik gelişmeler dinsiz, yani Allah'a, ahirete inanmayan kötü insanların elinde olsa ve bu teknolojiyi de kendi emelleri doğrultusunda kullanırsa teknoloji insanlığa zarar verir. Fakat bu insanlar da herkese zarar vermez yani. Kime zarar verir? Rakiplerine, yani kendisi gibi güçlü olan insanlara zarar verir. Alamıyorlar. İş olmaz bunların. Hani parası çok olan veya yüksek makamda olan insanlarla uğraşırlar, ona zarar verirler. O zaman biz ne yapacağız? Teknolojik gelişmeyi Allah istiyor. Yani bu Cenab-ı Allah'ın istediği bir şey. İstemese yaratmaz. İnsan ister, Allah yaratır. Allah da teknolojinin gelişmesini istiyor. Neden? Çünkü teknoloji ne kadar gelişirse insanlar Allah'a o kadar daha iyi inanacak. Mesela teknoloji çok iyi geliştiğinde bir çocuğun anne rahminde nasıl meydana geldiğini apaçık görecek. Ve o manzarayı gördüğünde Allah'a olan imanı çok kolay olacak. Yani aynı şekilde mesela teknoloji gelişecek. İnekten nasıl süt akar? Yani bu inekten süt nasıl akıyor? Bunu teknolojiyle bunu apaçık görecek. Yani o sütün nasıl meydana geldiğini apaçık görecek. O zaman ne yapacak? İnsanlar Allah'a daha çok inanacak. O zaman bize düşen vazife ne? Teknoloji inanan insanlar keşfetsin. Biz bu dünyaya yiyip içip ve üreme için gelmedik. Yani Cenab-ı Allah herkesin bünyesine bir kabiliyet vermiş. Bu kabiliyetin ortaya çıkması lazım. Meşru dairede helala harama dikkat ederek Çocuklarınızı erkek veya kız en iyi bir şekilde yetiştirmeye bakacaksınız. Bünyesindeki kabiliyeti ortaya çıkaracaksınız. Her insanda, kadın ve erkek, herkese Cenab-ı Allah ayrı bir bünyesine ayrı bir kabiliyet vermiş. Kimisinde yöneticilik var, kimisinde siyasetçilik var, kimisinde tıp alanında, kimisinde hukuk alanında, kimisinde eğitim alanında. Yani herkeste ayrı bir kabiliyet var. Bu kabiliyetin ortaya çıkması lazım. Ama genelde İslam aleminde insanlar işte benim çocuğum hata yapmasın, kusur yapmasın, günaha girmesin. Kimisi okula göndermiyor. Evde ye, iç, üre. Cenab-ı Allah bunun için göndermedi dünyaya bizi. Yani ye, iç, üre. Bunu hayvanlar yapıyor. Eğer ye, iç, üre Allah'ın maksadı bu olsaydı insanı yaratmazdı. Hayvanlar bunu muntazam bir şekilde yapıyor. Yiyorlar, içiyorlar, ürüyorlar. Aynı şekilde de üzerine düşen vazifeyi yapıyor. Yani mesela arılar yiyor, içiyor, ürüyor. Aynı zamanda bal yapıyor. Öyle değil mi? Ha. İşte biz insanların da aynı şekilde eğer sen bünyesindeki kabiliyetlerin çıkması için yapacaksın? Mücadele edeceksin. İmkanın dairesinde en güzel eğitimi alacaksın veya aldıracaksın çocuklarına. Onda ne kabiliyet varsa, kimisinde spor ne kabiliyet varsa o kabiliyeti çıkması için ne yapacaksın? Mücadele edeceksin. Helal haram dairesine de dikkat edeceksin. O zaman teknoloji kimin elinde olacak? Ha, imanlı insanların elinde olacak. Teknoloji imanlı insanların elinde olduğuna ne olacak? Ha, mesela şu anda diyelim ki devletimiz yaşlılara bakıyor. Evdeki insanlara bakıcı gönderiyor değil mi? Evet. Herhangi bir evde doğuştan saf olan veya sakat olan bir insan varsa devlet hem ona maaş veriyor hem de bakan annesine, babasına veya kardeşine veriyor. Şimdi devlet şu anda imkanı dairesinde ancak bu kadar yapabiliyor. Öyle değil mi? Mesela adam elinde telefon var, alo diyor, ambulans geliyor. Ama önceden telefon yoktu. Bazı insanlar yani aylarca yatakta yatardı, inilerdi yani. Doktora gitme imkanı yoktu, parası yoktu. Orada inileye inileye ölür giderdi yani. İşte hoca getirirlerdi. Hoca la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye bakalım. Adam öyle öyle ölür giderdi yani. Hoca tıptan ne anlasın? Yani hocanın vazifesi ona Allah'ı ve ahireti anlatma. Adam zaten Allah'a, ahirete inanmış yatakta boyuna la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani bir de hocanın gelip de buna la ilahe illallah dedirmesine gerek yok.
Şimdi ama şimdi bak teknoloji gelişti, ne oldu? Adam hasta, alo, hemen ambulans geliyor, alıyor götürüyor hastaneye. Değil mi? Adamın ömrü varsa hastalığından kurtulup yaşamaya devam ediyor. Ama önceden çoğu insanlar böyle ölmüş gitmiş. Adam kalp krizinden öldü diye gömmüşler. Belki adam ölmemiş. Toprağın altında tekrar dirildi, kendine geldi. Fakat her taraf örtü, tek oradan temelli ölmüş kalmış adam. Bilen mi var? He? Yok. Yani bunu nasıl anlıyoruz? İşte adam kalp krizi geçiriyor. Değil mi? Doktorlar müdahale ediyor. Adam bir saat sonra, 2 saat sonra tekrar kendine geliyor. Ama önceden bu tip adamları öldü diye koyuyorlarmış yani mezara. Adam orada belki de ölü diye. Ölmese de orada ölüp gidiyor. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Teknoloji ne kadar gelişirse devletin başındaki insanlar da iyi insanlar olduğunda her bir vatandaşından birebir haberdar olur. Bu adam aç mı, tok mu, hasta mı, işi var mı, parası var mı? Yani her halinden haberdar olur. Ve adamın her halinden haberdar olduğu için ne yapar? Onun da daha iyi ilgilenir. Zaten Cenab-ı Allah da kendisi demiyor mu? Ben kullarıma şah damarından daha yakınım. Ne demek bu? Allah bir sıkışınca ne yapıyordu önceden insanlar? Hep Allah diyordu. Odada tek başına, odada tek başına önceden herhangi bir insan kimden yardım istiyordu? Allah'tan. Çünkü biliyor ki Allah onu şah damarından daha yakın. Başka kim yakın şah damarından? Melekler. O da yakın. Adam Allah'ı biliyor, melekleri bile dua ediyor. Değil mi? Ama Cenab-ı Allah sistem kurmuş. Yani teknolojiyle ne yapacaksın? Herhangi bir adam zor duruma düştüğünde devletin elemanları, yani mesela sağlık sıkıntısı varsa sağlıkçılar, ekonomi sıkıntısı